Hangi biriniz zorlaşsın böyle mi? Bunları bir alalım sorguya. Gel kardeşim.
Please, escort this suspect for interrogation.
Gel kardeşim. Bir inceleyelim sizi.
Good day to you. My name is Sherlock Holmes, and I am assisting the police with their investigation.
Ondan sonra bir sorgulayalım sizi.
I'm Benjamin Fowler, and I was arrested by mistake. I swear it.
You have not been arrested, Mister Fowler. You are here as a witness.
Oh, but I saw nothing. I swear. Let me go.
Çok ağlayan be dayı. Sen suçlu olabilme ihtimali çok yüksek. Aa, köpek dövmesi. Arabada ölenlerin dövmesi mi? Aa, dindar bence. Arabada ölenlerde de böyle iz vardı sanki. İşçiymiş. Ayağını biz şey yaptık. Sardık dayı. Sigara içiyor. Sapsarı olmuş elleri dayı. Benjamin kırklı yaşlarında bir işçi, meydandaki heykelin restoranında çalışıyor. Bu maksatla kaza esnasında meydandaydı ve bacağı yaralandı. Bay Fowler'ın çete sembolü bir köpek dövmesi var ve kendisi bu dövmeyi saklamaya çalışıyor. Sarı tırnaklarına çok sigara içtiği gösteriyor. Dindar bir adam. Bence önceden çete üyesiymiş, sonradan dindar olmuş olabilir. Bunu da bulacağız, bunu da bulacağız. Şu ikisini bir sorgulayalım önce.
Could you tell me what you were doing at the scene of the accident?
I was working on the square's statue. I work for the council. I swear it.
Mister Fowler, does the name Rasco ring any bells with you?
First time I ever heard it. I swear.
Tak.
But your tattoo resembles his. You are in his gang, are you not?
Um, um, uh, no. It was a long time ago. I already forgot. I swear it. I just picked a few pockets for him when I was a young fellow. But I ain't proud of what I did. All my family, my parents, my brothers, dogs and cats all died when I was a lad. I wouldn't have survived otherwise.
Do you ever work with electricity?
Yes, sometimes. I repair electric lampposts, but I'm not a specialist. I swear it. It's new, isn't it? And complex and dangerous.
I understand.
Mister Holmes, I know you're a great detective and you understand me, so please let me go. I know nothing, I swear.
Dur bir dayı, ne ağladın ya?
Yes, you swear it, I know.
Bir dur iki dakika.
Please, escort this suspect for interrogation.
Dayı da gelsin.
Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes.
Thomas Garrett. Why am I here?
Neden buradayım?
You are a witness to murder.
Of course. Well, it wouldn't be the first time that the police jailed an innocent man in order to close a case.
No one has been charged yet.
Yet.
Bir inceleyelim seni abi. Sen bayağı bir sert bir adamsın. Hmm. Hasta bence. Rozet, anarşi rozeti, giyinmiş kıyafet, fakir, siyah, silikoz. Bu arabadakinden değil miydi o ya? Hmm. Elektrikli uğraşmış. Arabadakilerin değil böyleydi. Başka bir şey yok. <clears throat> Thomas bir anarşi sembolünü takan saldırgan bir adam. Polisten ve muhtemelen her türdeki otoriteden nefret ediyor. Eski ve yıpranmış giysilerden anlaşıldığı üzere kendisi fakir biri. Bay Garrett öksürürken siyah balgam tükürüyor. Bu silikoz hastalığının belirtilerinden biridir. Garrett hasta, parmağındaki belirgin yanık kendisinin elektrikle uğraştığını gösteriyor. Bir dakika, buna basmayacaktık ya. Orada bir şey okuyacaktım da hızlı geçtim, okuyamadım.
Did you perhaps see anything in particular during or after this disaster?
Yes, I saw part of your bourgeoisie burn up and explode. It was spectacular.
Why did you remain in the square? Why not seek shelter?
Like the rest of the sheep, there were some wounded comrades, workers. I wanted to help them.
You have a severe cough. Are you suffering?
It's only a cold.
E, siyah balgam.
Why not be honest with me? You are spitting up black fluid.
Yeah, well observed. Yes, I have enough coal dust in my lungs to fuel an entire London district.
You were a miner, then?
Since the age of thirteen, yes, at the Newcastle mines. Fifteen years of hell. Those were bloody times. But now it's over. I don't want to die in those holes like my father and my brothers did, in order to line the pockets of the rich.
Hmm, tamam abi. Kaçan şüpheliyi bulacağız. Heh, buna bakacaktık. Kollarındaki siyah balgam izleri var. Bu glikoz hastalığının belirtisi ve ciğerlerindeki kömür tozunun öksürükle dışarı atıldığını gösteriyor.
Şimdi eşyaları izleyelim, inceleyelim.
The initials M B.
M B. Bay Butcher, sizin için harika haberlerimiz var. Lütfen mümkün olan en kısa sürede hastanemize uğrayın. Böyle bir konuyu görüşebiliriz. Kızınızın durumu stabil. Büyük ihtimal kaçan adamındı.
This letter from yesterday perhaps explains why Butcher was in such a hurry.
Dünyalar mektubu Butcher'ın neden bu acele ettiğini açıklıyor. Her halükarda tüm adresini biliyorum.
At any rate, I now have an exact address. Reginald Butcher is fond of sweets.
Şeker. Sevgili Bay Butcher, mevcut iş yükümüne, yüküne rağmen işe geç kalmanız ve hatta tekrarlayan yokluğunuz bu şekilde devam edemez. Ayrıca iş arkadaşlarınız iş arkadaşlarınızın düzeltmek zorunda kaldığı bazı ciddi kusurlarında sorumlusunuz. Her zaman örnek bir çalışan olduğunuz için bu mevcut durumumuzdan dolayı çok üzülüyoruz. Kişisel meselenizi karşılığında farkındayız. Nitekim yakın bir gelecekte tavırlarınızı düzeltmezseniz işine son vermek zorunda kalacağım. Mektuba göre Butcher Londra yeraltı elektrik demiryolları çalışıyormuş. Görünüyor ki Butcher işle ilgili sorunları varmış.
Reginald Butcher had problems with his job.
Ölen arabadaki şey,
This pen is an expensive one, but it isn't new.
adamların da arabasının şeyi öyle kaldırmışlardı falan filan. Bu neymiş?
My life has changed thanks to Pastor Gordon and my faith.
Hmm, adamın hayatı gerçekten değişmiş olabilir. Benjamin oğlum, gelecek bağış ziyaretini düzenlememde bana katılıp yardım edersen çok minnettar kalırım. Pazar günü ibadetin hemen ardından yapılacak. İyi niyetim böyle sevinçli etkinliklere sebep oluyor ve sana güvenebileceğimi biliyorum. Hayatın nasıl günahlar içinde başladığını, hislerinin karşılıklı olmadığını ve e, karşılık bulmadığını ve dünyada nasıl yalnız kaldığını unutmadım. Suça nasıl bulaştığını hatırlıyorum. Nitekim değişim getirecek değişim getirecek gücü kendi içinde buldun. İyi bir adam oldun. Tanrı sana merhamet edecektir. Kilisemizde seni görmekten her zaman mutluluk duyacağız evladım. Tanrı seni kutsasın. Papaz Gordon.
Whiskey. Of poor quality. Murad, quite a popular brand of cigarette. Thick leather gloves. They're probably insulating.
Ya tam adama güveneceğim. Elektrik akımı için şey bulmuş, getirmiş.
A book. Karl Heinzen's eighteen forty-eight Der Mord, with a bookmark.
Merdmore, Dermot kitabı.
Electrical wires.
Elektrik kabloları. Sevgili Bay Garrett, yapılan haciz işleminden sonra bile yüksek miktarda para borcunuz olduğunu size bildirmek zorundayız. Sizden ricamız mümkün olan en kısa sürede ödeme servisimizle iletişime geçmeniz, yoksa bu talihsiz konuya polis dahil etmek zorunda kalacağız. Mali İşler Müdürlüğü, İngiltere Bankası.
Tamam, o adama soracağız onu. Benjamin Flower ara sıra elektrik işlerde çalışıyor ama uzman değil ve ölümcül bir tuzak yapmayı bilmesi mümkün değil. Elektrik lambası direklerini tamir etmesi yetecek bilgiye sahip. Bu nedenle araba ölümcül tuzağa hazırlamış olabilir. Kalın. Yeniden doğdu. Flowers'ın rescue dövmesini kazmaya çalışmış. Benjamin Flowers gençken bir hayduttu ama izlediği yolu değiştirdi. İşteki sorun. Biz bir gidelim o adamı bir daha bir soralım. Ee,
A book. Elect.
kitaba da bakalım.
This terrible passage is apparently appreciated by Garrett.
Görünen korkunç paragraf Garrett tarafından beğenilmiş. Barbarların partisini ortadan kaldırmak için kıtanın yarısını havaya uçurmak ve bir katliam yapmak zorunda kalırsın. Ne tereddüt et ne de vicdanına yenil. Bir milyon barbarın kökünü kurutmak uğruna kendi hayatını seve seve feda edebilecek biri gerçek bir cumhuriyetçi olamaz. Katılıyorum, bu gayet makul. Dayı sen psikopat mısın? Anarşist. Bir anarşist olarak ticarette kapitalizme ve devlet yapısına karşı gelen bankaya ama borcu var. Dayı bankaya borç yaptıktan sonra anarşist olmuş. Şuna da hayır ya. Şöyle konuşacağız. Garrett.
Hey, mister, let me out.
Ya sen değil, sen değil, sen.
I'm innocent.
Please, escort this suspect for interrogation. Do you have any electrical knowledge?
How do you know about that? You a mind reader?
There are electrical wires amongst your belongings.
Clever. Yes. I teach electrics to my comrades, since I'm currently without paid work. I'm self-taught, so we're not as dumb as you might think. And I don't want to work for bosses anyway.
Ha.
Teknik servis arabasında yapılan elektrik tuzağı profesörün elinden çıkmıştı ama eğitim bilgisi bunu yapmaya yetmezdi. Eğitim verdiğine göre tuzak kurmaya yetecek bilgiye sahip. Yani bir insan bilgisi yoksa nasıl eğitim versin? Şimdi hmm, kaçanı bulacağız. Hastanede bir hastaneye gidelim. Evet arkadaşlar, hastaneye geldik. Hastaneye bakalım. Bulacak mıyız adamı?
I'm apparently in the children's ward. I'm apparently in the children's ward.
Tamam. Hı hı. Adam burada.
Mister Reginald Butcher, I've come from Scotland Yard. Might we talk?
All right, but not too loudly. She's finally asleep.
Is she your daughter?
My pretty little Meryl. She's very ill. Now look, I'm sorry I ran, but I had to see Doctor Blowbury today and the policeman wouldn't listen.
Don't worry, I understand now.
Dayı uykusuz gözler. Rozet, demiryolu işçisi. Yüzük. Ayakkabı parlak temiz. Kızının bilekliği bence. Bir şey daha var ya. Gözden kaçan. Hı. Ben zenginmiş. Butcher demiryolu işçisi olarak çalışan evli bir adam. Kızına düşkün biri ve kızının hastalığından dolayı bunalımda. Ayakkabıları parlıyor, yakın bir zamanda temizlediklerine şüphe yok. Şimdilerde yıpranmış durumdaki eee, pahalı yeleği onun eskiden zengin olduğu bir ad- zengin bir adam olduğunu gösteriyor. Bay Butcher kızını çok seviyor ve ona olan düşkünlüğünü göstermek için kızın bileziğini takmayı unutmuyor.
What do you do for a living, Mister Butcher?
I... I work at the office of the Underground Electric Railways Company.
Then you must be familiar with electrical devices.
Herkes aynı yerde çalışıyor.
I am indeed. Why do you ask?
It is of no consequence, but tell me, what are the reasons behind the problems you're experiencing at work?
Problems? What do you mean?
You have already received a written warning.
Yes. I'm often late to work. My boss doesn't understand my situation. It's difficult since my daughter became ill.
I see.
Şu an kafamda oluşuyor yavaştan. Bu adam işten çıkartıyor kızla anlamadığı için. Diğer adam da eskiden orada çalışıyormuş. Kovalamışlar. Diğeri de çete üyesi olduğu için falan üçü ortaklaşa olabilir veya ikisi.
Coincidentally, we found one of your company's cabs in the square where the accident occurred.
Really? Why was it there?
I have no idea. Do you?
No. But a week ago we had a technical cab stolen, along with its tools. Do you think that could be the one?
It's possible.
Shh.
Lan kardeşim uyusun Mary. Kaçırışından dolayı elektrikle nasıl uğraşacağını biliyor ama bunun ölümcül bir elektrik tuzak kurabileceği anlamına gelmez. Nasıl uğraşacağını biliyor. Bunun arabayı tuzağa düşürüp biraz etkileştireceğini hayır. Bilmiyorum. Adam öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum.
I have to watch my daughter.
Bakalım ne var. Bu neymiş? Bay Butcher, kızının tedavisiyle hastanemiz bünyesinde ilgilenmekten memnuniyet duyacağımızı bildiririm. Kızınız hassas durumda durumuna bağlı olarak gerekli görülecek tüm makul önlemler alınacağından yolculuğun masraflarını siz sorumlu olacaksınız. Ha, buna ek olarak tüm konaklama ve tıbbi masrafları da üstlenmelisiniz. Nihai faturanın tamamı elbette ki kızın durumuna bağlı olarak değişebileceğinden bu mektup özetlenmez de kim toplam ücretin oldukça yüksek olacağı konusunda uyarmalıyım. Ha,
Admission file at Karolinska University Hospital in Stockholm.
kim? Annesi mi acaba?
Mister Butcher's wife. Mister
Annesiymiş. Orada bir şey daha vardı sanki.
A young woman lost her life.
Ne?
Meryl Butcher. Can she be cured?
It'll take a long time, but I'm confident that we'll win this fight. I can't bear to think otherwise.
Yes, it's probably just a question of money.
What are you talking about? It's a question of willpower, and my daughter will win.
I do hope so. Although the treatment at the Karolinska University Hospital is very expensive.
Ah, um... Yeah, it's our only hope. Thanks to the good Doctor Blowbury, she finally has a bed. We're going out next week. It's our last chance. Do you have children?
Yes, I have a daughter too.
Çünkü
We'd sacrifice our lives for our children, would we not?
Ay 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 ay.
Yes.
Evet.
Of course, yes.
Neyimiz var? Kurbanların eşyalarının hepsini inceledim ki. Neyini inceleyeceğim? Ve gidelim bakalım, inceleyelim. O sırada şu çıkarımlara bakalım. Kızı hasta ve işte sorun yaşıyor. Abi.